Bakınız, siz ya anlamadınız ya tanımadınız. Ülkücüleri ya tanımıyorsunuz yahut da onlarla alın teriniz, göz nurunuz hiç birbirine karışmamış. Biz her dönemde alnı açık, başı dik gezdik. Ayıbı olanlar, utancı olanlar ezilir. Tam tersine. Hiçbir ayıbımız yok. Alnımız ak. Geçmişinde muzaffer olmuş bir hareket. Mevcudunda haysiyetli, yaralı ama hala alnı açık bir hareketiz biz.
Sayın Ongun, konuşmanız 30 dakikalık süreniz var. Buyurun.
Biz 3 senede bir yapıyoruz bunu. Ve biz hareketimizin kaderine karar vereceğiz. Yarım saat ne demek?
Teşekkür ederim. Buyurun Sayın Ongun, buyurun.
Muhterem arkadaşlarım, ben bundan 35 sene evvel onların hem abisi hem de genel başkanlarıydım.
Sayın Ongun, Sayın Ongun, Sayın Ongun, 5 dakikanız kaldı.
Ben nasıl 5 dakikam kaldı bilmiyorum ama bu ayıp da buraya yeter.